Gel, gel.
Şuna bak.
Hop, tamam.
Ya biz senin arkanı toplamak zorunda mıyız be çocuk?
Bu sefer insanlık tarihini değiştirip farelik tarihini yazıyorum.
Yani bu demek oluyor ki görev vakti galiba.
Bugün dünyada bir ilki gerçekleştireceğiz.
Tonti geçmişe gitmiş, roketin kablolarını kemirmiş.
Vay, lezzeti yapıştı.
Houston, bir problem var.
Aman tanrım, fırlatmaya bir dakika var arkadaşlar.
Tahsin Tamtırak gidecek Mars'ta Mona'ya.
Tahsin Tamtırak mı? O sizin öğretmeniniz mi oldu?
Arkadaşlar siz dikkatini dağıtın, ben kabloyla ilgileneyim.
Daha önce dünyada hiç kimse Ay'a çıkamadı.
Bu çantada ihtiyacınız olan her şey var.
Pastayı yapıştır.
Yapıştır. <laughs>